Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün aylar önce kümeste e, çıkan civcivlerimiz şöyle bir anlatacağım bunların hikayesini sizlere. Evet, hatırlıyorsunuz arkadaşlar, halamdan ve kuzenimin nişanlısından aldığım yumurtalardan. Maalesef çok anneleri onları terk ettikten sonra çok hasta, yani birçoğu hastalandı daha doğrusu ve özellikle tavuk olacaklar ve halamdan çıkanlar arkadaşlar, kırmızı tondakiler, kahverengiler diyeyim. Ee, maalesef dört tane tavuk öldü. Ve bakın şu ortadaki ufaklığa bakın. Neden öyle oldu bilmiyorum. Gelişimleri çok yavaş. Yani hepsinin değil. Ölenlerden bir tane kel vardı. Bilmiyorum takipçilerim hatırlar, yine halamdan çıkan. Ee, ve e, onun dışında üç tane daha öldü. Kelden başka. Ee, aslında onların gelişimleri iyiydi. Kelin özellikle neden öldü bilmiyorum. En son iki tanesinin maalesef gelişimleri ufaktı. Ee, yani şu ortadaki küçük gibi. Birden hastalanıp öldüler. Ben de bir anlamadım. Bakın maşallah bunlar çok şükür şu an iyi, şu ufaklık dışında. Şöyle bakın. Yani inşallah bunlara bir hastalık gelmez. Yoksa gerçekten üzülürüm. Biliyorsunuz ne zorluklarla aldım şu kahverengi tonları. Yani halamda çok güzellerdi, videoda atmıştım, istedim. Ama bakın bu horoz. Şuradaki horoz. Şu da horoz. Bir bu var. Nerede? Şu. Bakın şu. Evet, şu gösterdiğim. Büyük ihtimalle tavuk olacak. Yani kırmızı hayalim. O kahverengi kırmızı tonda tavuk olacak diye hayal ettiğim maalesef gerçekleşmedi. Evet. Siyahlardan da bu tavuk olacak. Oradaki tavuk. Bir de bir tane Plymouth var. Tavuk şu. Ha, şu da beyaz da tavuk olacak. Şu horoz. Bu horoz. Bir de hangisi? Şu Plymouth mu horoz? Ha evet o. Ee, biraz gözünde rahatsızlık var şunun. Ama çok şükür iyiler. İnşallah bunlar artık bir sıkıntısız bir şekilde atlattılar. Ben de anlamadım arkadaşlar. Anneleri bakarken hiçbir sıkıntı yokken anneleri hani tavuk yumurtlamaya başladıktan sonra terk etti. Bir şey oldu. Hastalandılar. Arka arkaya hem de. Ve de ölmeye başladılar. Çok üzüldüm.
Şu an görüyorsunuz. Evet, bunları bu kadar çekmem yeterli herhalde arkadaşlar. Merhaba. Evet, tavuklardan biri. Ne oldu, senin gözünde mi ağrıyor? Kız dur bir dakika. Bakayım. Dön şöyle. Ama evet. Ben bunlara damla şart. Gözü biraz, öbür taraftaki gözü gördüğünüz gibi kapalı. Biraz da ee, sulanmış. Ama maşallah bakın iştah yerinde çok şükür. Ee, damla şart dediğim gibi bunları damla alacağım. Şu taraftaki gözünden de anlaşıldığı gibi. Bilmiyorum ne oldu. Bir tek bunlarda var arkadaşlar bu sorun. Bir anlayamadım yani. Bir kendilerinde. Çok şükür kümeste başka hiçbirinde bir şey yok. Evet, durum böyle. Sonra şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Diğerlerini yemleyeceğim ve sizlere onları çekmeye çalışacağım. Bakayım kız, senin de mi gözün ağrıyor? Gel, merak ettim, gel. Ha yok, açmış. Tamam. Bazen <laughs> gözlerini dillendiriyorlar. Ben de korkuyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi diğer civcivlere yem alayım. Civciv de denmez artık, büyüdüler. Ve sizlere kümesteki diğerlerini çekeyim. Evet arkadaşlar, bir sonraki civcivler. Şöyle bir sizlere çekeyim. Gelin. Gel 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 gel. Evet. Bunları biliyorsunuz. Kel var. İspenç var. Astrolorp var. Hint var. Kırma var. on dokuz adet civciv. Evet, hadi afiyet olsun sizlere. Maşallah. Bakın bunlarda çok şükür bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. üç tane ispenç, üç tane Hint, e, kel, bir, iki, üç, dört kel. Ha, iki tane mavici var. Astrolog'da iki tane ya da üç tane, emin değilim. Gerisi de tavuklardan, kendi beğendiğim tavuklarımdan aldığım yumurtalardan. Durum şöyle. Maşallah bunlara da gördüğünüz gibi. Bakın. Aynı anne aynı babadan işaretlemiştim. Bir şu kel çıktı. Anne rengine benziyor. Bu da Hulusi'ye benziyor, kel horozumuza. Bak şunun, bakın arkadaşlar, bu mavici. Bir de siyah bir tane mavici olacak. <laughs> Arada kaybolmuş. İrilerin arasında. Herhalde şu kelin arkasında. Evet. Şöyle.
Ama göremiyorum. Neyse. Bakın şu Hint. Bu da Hint. Hemen arkasındalar. Şurada bir tane Hint var. Şu. Et ispenç. Şu. Şurada iki tane ispenç var. Böyle arkadaşlar bakın şu kırma. Tavuk hemen yanındaki siyah. O da tavuk olacak belli ki kırma. E diğer <laughs> mavici işte. Şuradaki küçük siyah. Bunlarda da durum böyle arkadaşlar. Şimdi sırada e, yalnızca mavicilerimizi ve şeyleri ayırdım. Fayumileri. Şimdi mavicileri besleyelim. Evet arkadaşlar, mavicilerimiz. Şimdi gelin. Evet, şimdi bunlarla ilgili size neler anlatayım. Bunlarda bir tane beyaz kayıp. Kayıp derken <laughs> yani maalesef öldü. Ee, siyahlarda bir sıkıntı yok. Altı siyahtı ilk çıkımda, beş beyazdı. Ama maalesef bir tanesi böyle bir ay sonra herhalde yanılmıyorsam öldü. Beyazlardan üzüldüm. Ee, bunlarla beraber beş tane Fayumi civciv vardı. beş Fayumi yumurtası koymuştum. Onlar da çıkmıştı. Ama ee, anneleri terk ettikten sonra Fayumiler bunlar çok baskı uygulamaya başladı ve ben ayırmak zorunda kaldım. Ve ayırdığım için e, şu an biraz daha rahat yiyorlar. Bakın o yüzden şey, bakar mısınız, dengesiz var. Dengesizlik var yani şeyde, büyümelerinde. Hep Fayumilerin baskısı yüzünden. Bu yüzden ayırdım ki şu an daha rahat yiyorlar. Daha rahat büyüyorlar. Daha rahat doyuyorlar daha doğrusu. İnşallah daha da güzel gelişecekler. Şu an için çok şükür hepsi sağlıklı. Sadece işte ebatlarda bir küçük büyük falan var. O da inşallah düzelecek. Daha çok doydukları zaman. Durun. Alın. Evet maşallah bakın. Mesela şu beyazla hemen yanındaki siyah ve sırtı renklenen en büyükleri. Diğerleri bir tık daha küçük. <laughs> Bazıları daha da küçük. Ama çok şükür bir sorun yok. Gördüğünüz gibi. Dediğim gibi hepsi sağlıklı çok şükür. Evet bunlarda da durum böyle. Şimdi size bundan sonra beş tane Fayumi civciv besleyeceğim. Ee, bir de bunlarla beraber olan kardeşlerini çekeceğim sizlere. Tabii ben ayırdım dediğim gibi. Evet şimdi bunlar da çok şükür her şey yolunda. Şimdi Fayumilere geçelim. Evet arkadaşlar şimdi Fayumilere.
Ağaçta biri. Evet. Evet geldiler. Evet bunlar şu çılgınlar. Görüyorsunuz maşallah. Mavi dişlerle aynı gün çıktılar. Tabii aynı tavuk bakıyordu. Anneleri terk etti. Bunlar maşallah bir gelişti bir gelişti zaten. Gördüğünüz gibi. yirmi Nisan çıkımlılar. yirmi Nisan iki bin yirmi üç. yirmi Temmuz'da da üç aylık olacaklar. Tavukları bir önceki anne, anneleri yani şunların anaçları dört aylıktan bazıları yumurtlamaya başladı. Bakalım bunlar yirmi Ağustos'ta da yumurtlayacak mı? Yani bana sorarsanız evet. Bakın horozlar da ötüyor zaten. Maşallah belli değil mi? Bakın nasıl geliştiler. Bir dahaki kısmet olursa sadece Fayumi yatıracağım yeni sezona. Ee, tavukları çünkü iyi yumurtluyor. Hatta Fayumi horozlardan bir tanesini sürüye bırakacağım. Güzel yumurtacı ırklar olsun. Gördüğünüz gibi bu çılgınlar da şu durumda ay birbirlerini bile dövüyorlar ama çok şükür hani çok zekiler. Her şekilde ee, aç kalmıyorlar yani. Her yerde yemek yiyorlar. Hemen yani büyük tavukların arasına giriyorlar. Diğer ırklar gibi değil. Direniyorlar, direniyorlar, yemekleri alıyorlar ve kaçıyorlar. Bakın maşallah. Evet bunlarda da çok şükür yani beşte beş ilk günkü gibi. Şu anda da e, sağlıklılar. Bakalım bir ay sonra dediğim gibi Ağustos'un sonuna yumurtaya gelecek mi? Özellikle şu üç tavuk çok merak ediyorum. Üç tanesi koca güzel tavuk olacak. Maşallah hatta biri daha büyük. Şu arkadaki daha büyük. Aa, belli ki bu horoz lider. Şunu dövüyor. Evet bir tavuk ocaklardan biri daha büyük. Dayak yiyor hatta büyük olan. Şu daha küçük ve küçük olan onu dövdü. Evet durum böyle. Evet bu arkadan da Hint horozu tavuğu parçalayacaktı resmen, yazık. Ah şu Hintler. Evet. Bunlarda da durum böyle arkadaşlar. Son olarak ahırda baktığım civcivleri çekeceğim sizlere. Onlara yemeği verdim aslında ama olsun de sizlere çekeceğim. Evet arkadaşlar bunlar yemek yedi. Bakın <laughs> hemen de annelerin altına uyumaya geçmiş. Bunlarda da üç tane Brahma var. Öğrencimin verdiği yumurtalardan altı adet yumurta vermişti. dört tane çıkmıştı. Biri de maalesef öldü. beş adet siyah Hint yumurtası koydum. Çok şükür beşi de çıktı. dört adet benim asil tavuklardan, asil Hintlerden, kahverengi olanlardan beş adet koydum. Onda üç adet çıktı. iki tanesi de çıktıktan sonra öldü. Bir tane kaldı.
Şöyle bir, bir kalk biraz kalk. Ay, hepsini takipçilerim görsün. Ha evet, bakın bu kaldı. Asil benim kendi tavuklarımdan. Siyahlardan beş tane var. Gel kızım gel. Gel gel gel. Aa, ne kadar gürültücüymüş. Hadi git. Evet. Tamam. Hadi. Şimdi evet bakın. Geliyorlar zaten. Görürsünüz. Evet, siyahlar. Şu önde bir tane, arkada dört tane. Maşallah. Dediğim gibi üç adet Brahma, beş tane siyah, sekiz. Bir tane de benim kendi asil Hintlerden kaldı. O da tavuk olacak inşallah. Öyle renk tüyleri onu anımsatıyor. Bakayım ya şu siyahlara gel. Gel oğlum. Gel bakalım. Horoz musun, tavuk musun? Şöyle bir bakalım. Ne güzel rengi, bakar mısın arkadaşlar? Bu horoza benziyor. Şöyle bir odaklayayım. İbik yapısı, kafa yapısı. Sanki horozmuş gibi. Bakayım. Emin değilim ama horoz olabilir. Ama Brahmaları da hiç bilemiyorum ki arkadaşlar. Şunu, şunu da alayım. Şöyle dur. İbik yapılarının şu tavuk olacak büyük ihtimalle. Ha bir de Brahmaları da bilsem. Şöyle bir odaklayayım bir dakika. Hah. <laughs> Brahmaları bilemiyorum ama maalesef. Hintlerde dediğim gibi ibik yapılarından anlayabiliyorum arkadaşlar. Böyle geniş ise e, horoz oluyor büyük ihtimalle, dar ise tavuk. Evet, bu, bunlar da son part civcivlerdi. En ufaklar. Umarım takipçilerim bana kızıyor video paylaşamıyorum diye. <laughs> Haklılar da. Bugün bakın hava sıcak biraz, şu an yeni yeni esmeye başladı. Tavuktan belli bakın nasıl ağzı açıktı. Evet, bugünlük e, civcivlerimizi çektik kümesteki. Umarım bu güzel video hoşunuza gitmiştir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.